Küçük ülkelerin ekonomilerine rakip bir aile servetiyle büyüyen Amerika'nın first oğlu Barron Trump'ın lüks yaşam tarzı, zenginliğin ve ulaşılması güç bir servetin göz kamaştırıcı bir örneği. Özel jetlerden görkemli konutlara ve dünyanın en seçkin etkinliklerine ayrıcalıklı erişime kadar Barron'ın hayatı hiç bitmeyen bir ihtişam gösterisi. En uçuk hayaller bile genç Trump varisinin günlük yaşamının bir parçası. Gelin bugün bu büyüleyici dünyaya birlikte göz atalım. Barron Trump'ın lüks yaşam tarzı. yirmi Mart iki bin altıda New York'ta dünyaya gelen Barron'ın hayatı adeta masal gibi. Yaşları on üç ila yirmi sekiz arasında değişen üvey kardeşleri arasında ailenin en küçüğü olan Barron, neredeyse tek çocuk gibi yetiştirildi. Barron'ın yedi buçuk milyar dolarlık servete sahip babası Donald Trump, gayrimenkul imparatorluğu ve The Apprentice adlı reality şovuyla tanınan ünlü bir iş insanıydı. Annesi Melania Trump ise göz alıcı bir modelken First Lady oldu. Birlikte Barron'a lüks içinde bir yaşam sundular. Manhattan'ın merkezinde büyüyen Barron'ın çocukluk yılları lüks Trump Tower'da geçti. beşinci cadde üzerindeki bu simgesel gökdelen Barron'ın çocukluğuna ev sahipliği yaptı. Gökdelenin tüm bir katı Barron'a verildi. Kişisel oyun alanınız olarak koca bir katın size ait olduğunu düşünün. Her isteğin karşılandığı ve her hayalin gerçekleşebildiği sınırsız bir ayrıcalıktı bu. Bu gösterişli yaşam tarzı hiçbir kısıtlama olmadan ilgi alanlarına ve hobilerine yönelmesine olanak sağladı. Trump ailesinin zenginliği ve nüfuzu Barron'a çoğu çocuğun sadece hayal edebileceği eşsiz deneyimler sundu. Florida Palm Beach'teki Mar-a-Lago malikanesinde babasıyla kaliteli zaman geçirdi. Genellikle kışlık Beyaz Saray olarak anılan bu geniş mülk, golf sahası, yüzme havuzları ve özel plajlar gibi lüks olanaklara sahip. Barron ve babası bu gösterişli ortamda golf oynayarak, birlikte yemek yiyerek ve vakit geçirerek keyifli anlar yaşadılar. Bu lükslerin yanı sıra Barron Trump'ın medya ile tanışması neredeyse doğumundan hemen sonra başladı. Mayıs iki bin altıda doğumundan yaklaşık iki ay sonra Barron ilk kez Oprah Winfrey Show'da televizyona çıktı ve bu onu dünyaya tanıtan an oldu. Program sırasında Oprah'ın yakın arkadaşı Gayle King, Donald ve Melania Trump'la özel bir söyleşi yaptı. Çift burada yeni doğan oğulları Barron'ı gururla tanıttı. Yıllar sonra yeniden baba olmanın nasıl bir duygu olduğu sorulduğunda Donald Trump gurur, mutluluk ve Barron'ın gelişinin aileye getirdiği doyum hissini paylaştı. Melania Trump da gözleri ışıldayarak Donald'ın babalık rolü hakkındaki düşüncelerini paylaştı. Donald'ın bebekle çok iyi anlaştığını, her sabah onunla vakit geçirdiğini, televizyon izlediğini ve gazete okuduğunu anlattı. Söyleşi sırasında King o sırada oldukça huzursuz olan Barron'la tanıştırıldı. Huzursuzluğuna rağmen dünya küçük Trump'ın cazibesine kapılmaktan kendini alamadı. Barron ismi de konuşma konusu oldu. Donald bu ismi hep sevdiğini ama şimdiye kadar kullanmaya cesaret edemediğini açıkladı. Bu andan itibaren Barron'ın televizyona ilk çıkışının, projektörlerin altındaki yaşamının sadece başlangıcı olduğu belliydi. Milyarder bir iş insanı ve eski bir süper modelin oğlu olarak ilgiden ya da hayatını çevreleyen zenginlikten kaçması imkansızdı.
Barron Trump'ın serveti söz konusu olduğunda tahminlere göre iki bin yirmi dört itibarıyla altmış milyon doların üzerinde bir varlığa sahip. Bu çoğu insanın ömrü boyunca görebileceğinden fazla para. En güzel yanı da bu parayı kazanmak için parmağını bile oynatması gerekmedi. Tüm bu servet ailesinin zenginliği ve akıllıca yapılan yatırımlar sayesinde oluştu. Barron'ın hazine sandığı gibi zenginliklerle dolu güven fonundan da söz etmek gerek. Florida Palm Beach'teki dokuz yüz yirmi dokuz metrekarelik bir malikane ve New Jersey Bedminster'da otuz akrelik arazi gibi lüks mülklerle dolu. Florida'daki bu malikane babasının Mar-a-Lago tatil köyüyle aynı arazide bulunuyor. Mülkün yaklaşık yüz milyon dolar değerinde olduğu düşünülürken bazı medya kuruluşları iki yüz elli milyon dolar gibi dudak uçuklatan bir değer biçiyor. Bedminster'daki otuz akrelik arazinin değerinin ise on dokuz milyon dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Bu mülkte altı yüz elli metrekarelik bir konak, golf sahası ve bir yüzme havuzu yer alıyor. Hepsi bu kadar değil. Barron aynı zamanda en iyi teknoloji şirketlerinin bazılarında hisse sahibi. Amazon, Alphabet, Microsoft, Apple, Meta Platforms, Tesla, Berkshire Hathaway, J P Morgan Chase, United Health Group, Home Depot ve Visa'da payları bulunuyor. Bu her pastada pay sahibi olmak gibi bir şey. Üstelik oldukça karlı pastalardan söz ediyoruz. Vakıf fonunun yüzde yirmi beşi bu hisse senetlerine yatırılan Barron'ın serveti çoğu kişinin hayal edebileceğinden daha hızlı büyüyecek. Barron Trump'ın lüks yaşam tarzından bahsederken erken çocukluğun bile çoğu kişinin yalnızca düşleyebileceği bir zenginlik öyküsü olduğunu belirtmek gerek. Trump'ın en küçük çocuğu olarak hayatı paranın alabileceği en iyi şeylerle dolu olacaktı ve anne babası bunu fazlasıyla sağladı. Barron'ın yeni doğduğunda aldığı en gösterişli hediyelerden biri Ellen DeGeneres'in armağanı olan altın bir bebek arabasıydı. Altından yapılmış bir bebek arabasıyla gezdirildiğinizi düşünün. Bu abartılı hediye Barron'ın lüksün istisna değil kural olduğu ilk yıllarının nasıl geçeceğini belirledi. Altın bebek arabası sadece zenginliğin bir simgesi değil. Aynı zamanda Barron'ı bekleyen gösterişli yaşamın da bir ifadesiydi. Barron'ın ev ortamı da aynı derecede gösterişliydi. İlk yıllarını lüksün simgesi olan Trump Tower'daki üç katlı çatı dairesinde geçirdi. New York'taki beşinci caddede yer alan Trump Tower ikonik bir yapı ve çatı katı da en değerli mücevheri. Mermer ve altınla süslenmiş çatı katı, Central Park ve Manhattan silüetinin nefes kesen manzaralarını sunan gökyüzünde bir konak gibiydi. Bu lüks ortamda Barron'ın kendisine ayrılmış bir katı vardı. Evet, doğru duydunuz, koca bir kat. Çoğu çocuk kendi yatak odasına sahip olmakla mutlu olurken, Barron'ın kendi katında bir çocuk odası, oturma odası, mutfak, annesi ve dadıları için odalar bulunuyordu. Çocuk odası karmaşık tasarımlar ve lüks mobilyalarla tamamlanan beşinci Louis tarzında düzenlenmişti. Fransız monarşisinin görkemini ve zarafetini yansıtan genç bir prense yaraşır bir alandı.
Barron'ın annesi Melania Trump, oğlu için bu lüks ortamın yaratılmasıyla yakından ilgilendi. Barron'ın her şeyin en iyisine sahip olmasını sağlamaktan büyük gurur duyuyordu. Barron'ın erken dönem yaşamının en şaşırtıcı yönlerinden biri de cilt bakım rutiniydi. iki bin on üç yılında Melanie, Caviar Complex C altı adında havyarla zenginleştirilmiş bir nemlendirici içeren kendi cilt bakım serisini piyasaya sürdü. Bu sıradan bir nemlendirici değildi. Cilt bakımında en üst düzey lüksü sunmak için tasarlanmış premium bir üründü. Melanie daha sonra bu havyarlı nemlendiricinin her gece Barron'a baştan ayağa uygulandığını açıkladı. yedi yaşındaki bir çocuğun böylesine gösterişli bir cilt bakım rutiniyle şımartıldığını düşünün. Eğer bebeğinize banyo sonrası havyarlı nemlendirici sürmek lüksün zirvesi değilse nedir bilemiyoruz. Barron'ın erken çocukluk dönemi zengin bir yaşam ve aşırı şımartılmanın bir karışımıydı. Altın bebek arabası, Trump Tower'daki kişisel kat ve havyarlı nemlendirici sadece başlangıçtı. Melania Trump özenli bir anne olarak Barron'ın erken eğitiminde aktif bir yaklaşım benimsedi. Oğlunun yetiştirilmesinde yer almasının önemli olduğuna inanıyordu. Melanie sıklıkla tam zamanlı anne olmak ve oğlunun öğrenim yolculuğunun her adımında yanında olmak istediğinden söz ediyordu. A B C'den cebire kadar Barron'a hayatta en iyi başlangıcı vermeye kararlıydı ve hiçbir şeyi şansa bırakmadı. Bu nedenle ona evde eğitim verdi ve tüm gerekli şeyleri öğretti. Yaşam becerileri, diller, Çekçe, Slovence, Fransızca ve belki bilmediğimiz birkaç dil daha. Barron, annesi ve büyükanne büyükbabasından aldığı dersler sayesinde Slovence konuşarak büyüdü. Melanie'ye göre Barron, Sloven mutfağının tadını çıkararak büyümüş ve merhum büyükannesi Amalia Knavs'ın hazırladığı Sloven yemeklerini çok severmiş. Ayrıca Fransızca da öğrenerek küçük yaştan itibaren dil yeteneklerini gösterdi. Melanie'nin oğlunun eğitimine olan adanmışlığı günlük yaşamlarının her alanında kendini gösteriyordu ancak Barron büyüyünce gerçek bir okula gitmesi kaçınılmaz oldu. Annesi onun mevcut en iyi kaynaklara ve fırsatlara erişmesini sağladı. Bu yüzden Barron'ın resmi eğitimi de bir o kadar etkileyiciydi. Barron, Beyaz Saray'a taşınmadan önce New York'ta Manhattan'ın yukarı batı yakasındaki Columbia Grammar and Preparatory School adlı seçkin bir okula gitti. Bu prestijli kurum titiz akademik müfredatı ve yaratıcılığı teşvik etmeye verdiği önemle tanınıyor. Son yılında tüm sınıfı Washington D C'ye bir geziye götürüldü. seksen çocuğun, öğretmenlerin ve hatta gizli servis ajanlarının otobüslere dolup ülkenin başkentini gezdiğini düşünün. Kuşkusuz unutulmaz anlar biriktirmişlerdir. Ardından Barron, yıllık eğitim ücretinin elli bin dolar olduğu Maryland'deki Saint Andrews Okulu'na geçti. Bu ciddi bir para ama Trump ailesi için Barron'ın aldığı üst düzey eğitim karşılığında ödemesi gereken küçük bir bedeldi. Saint Edwards, Barron'a hayatının olağanüstü koşulları içinde bir normallik hissi sağladı. Dünyanın en ikonik konutlarından birinde yaşarken arkadaşlıklar kurabildi, okul etkinliklerine katılabildi ve derslerine odaklanabildi.
Ailesi Beyaz Saray'dan ayrıldıktan sonra iki bin yirmi birde Florida'daki Oxbridge Akademisi'ne geçti. Bu okul biraz daha uygun fiyatlıydı ama yine de pahalıydı. Yıllık otuz sekiz bin dolar. Barron liseyi yeni bitirdiği için eğitimi Trump ailesi için öncelikli olmaya devam edecekti. Oxbridge Akademisi'nin her yıl yüzde yüz üniversiteye kabul oranına sahip olması, mezunların yarısının A B D'nin en iyi yüz üniversitelerinden birine veya en iyi elli liberal sanat kolejinden birine gitmesi, Barron için prestijli bir üniversiteye girmenin oldukça kolay olacağını söyleyebiliriz. Donald Trump'ın iki bin on altıda A B D başkanlığına seçilmesi aileye yeni bir boyut kazandırdı ancak Barron hemen Washington D C'ye taşınmadı. Önce okul yılını tamamlamak üzere babasının başkanlığının ilk beş ayı boyunca annesiyle birlikte Trump Tower'da kaldı. on bir Haziran iki bin on yedide on bir yaşındayken annesiyle Beyaz Saray'a taşınarak tarihi bir ana imza attılar. Barron bin dokuz yüz altmış üç yılında John F. Kennedy Junior'dan bu yana Beyaz Saray'da yaşayan ilk başkan oğlu oldu. Trump Tower'dan Beyaz Saray'a geçiş, lüks bir çatı katından süper lüks bir saraya taşınmak gibiydi. Ancak Barron her şeyi soğukkanlılıkla karşıladı ve kolaylıkla yeni ortamına uyum sağladı. Barron'ın Beyaz Saray'daki yaşamının en çok konuşulan yönlerinden biri kişiselleştirilmiş yatak odasıydı. Yatak odası adeta efsaneydi. Yalnızca Barron için tasarlanmış yüksek teknolojili bir cennet gibiydi. Diğer First Children'dan farklı olarak Barron'ın kendi zevk ve ihtiyaçlarına göre düzenlenmiş bir odası vardı. Oda modern bir estetikle döşenmişti. Şık mobilyalar, son teknoloji ürünleri ve hatta her genci kıskandıracak bir oyun sistemi içeriyordu. Burası sadece bir yatak odası değil, Barron'ın eşsiz hayatının baskılarından kaçabileceği bir sığınaktı. Beyaz Saray'ın kendisi en iyi tatil köylerine rakip olabilecek imkanlarla donatılmıştı ve Barron bunların hepsine erişebiliyordu. En sevdiği yerlerden biri, en yeni filmleri rahat ve şık bir ortamda izleyebildiği özel ev sinemasıydı. Yumuşak koltukları ve gelişmiş ses sistemiyle sinema salonu Barron'a benzersiz bir sinema deneyimi sunuyordu. Burası onun rahatlayabileceği ve gözlerden uzak biraz dinlenebileceği bir yerdi. Barron'ın diğer gözde mekanı da yüzme havuzuydu. Birçok başkan ailesinin gözdesi olan Beyaz Saray havuzu, Barron'ın gevşeyebileceği ve boş zamanlarının tadını çıkarabileceği bir alandı. İster yüzüyor, ister havuz kenarında uzanıyor olsun, günlük yaşamın zorluklarından kaçabileceği bir yerdi. Havuz alanı aynı zamanda Barron'a arkadaşları ve ailesiyle vakit geçirebileceği bir ortam sağlayarak burayı bir etkinlik ve rahatlama merkezi haline getirdi. Beyaz Saray Bowling Salonu, Barron ve arkadaşları için sınırsız eğlence sunan bir diğer özgün özellikti. Beyaz Saray'ın bodrum katında yer alan bu salon, Barron'ın dostça bir rekabetin tadını çıkarabileceği ve eğlenebileceği bir yerdi. Bu, onun hayatını yaşıtı olan diğer çocuklardan ayıran eşsiz bir ayrıcalıktı. Bowling salonu, Barron için arkadaşlarıyla bağ kurabileceği ve kalıcı anılar oluşturabileceği favori bir mekan haline geldi. Beyaz Saray'da yaşamanın getirdiği zenginlik ve ayrıcalığa rağmen Barron'ın ebeveynleri ona bir normallik duygusu kazandırmaya kararlıydı. Özellikle Melania Trump oğluna karşı çok korumacıydı ve sık sık onu şöhretin olumsuz yönlerinden koruma ihtiyacından söz ediyordu.
Oğlunun günlük yaşamıyla yakından ilgilenerek okul, oyun ve aileye gerekli zamanı ayırdığı dengeli bir program oluşturmasını sağladı. Bu nedenle Barron'ın Beyaz Saray'daki yaşamının en dikkat çekici yönlerinden biri onu çevreleyen güvenlik ve mahremiyet düzeniydi. Başkanın oğlu olarak Barron'a her zaman güvenliğini sağlayan gizli servis ajanları eşlik ediyordu. Bu koruma seviyesi hem bir zorunluluk hem de eşsiz konumunun bir göstergesiydi. Barron'ın özgürce hareket etmesine ve sürekli güvenlik tehditleri endişesi olmadan hayatının tadını çıkarmasına olanak tanıdı. İlginçtir ki Barron, babası iki bin yirmi birde Beyaz Saray'dan ayrıldıktan sonra bile A B D Gizli Servisi'nin korumasından yararlanmaya devam etti. O sırada neredeyse on beş yaşında olan Barron, bu tür bir korumaya hakkı olduğunu belirten federal bir yasa sayesinde on altı yaşına kadar bu üst düzey güvenlik ajanlarının hizmetinden faydalandı. Ebeveynleri ise bu gizli ajanların hizmetlerinden ömür boyu yararlanacak. Barron Trump'ın modası ve kamuoyu görüşü. Lüks okullar ve gösterişli evlerinin yanı sıra bu milyarder varis moda konusunda da dikkate değer bir etki yaratıyor. Barron Trump'ın moda anlayışı gerçekten etkileyici. Kamera karşısına ilk çıktığı andan itibaren insanlar onun şık kıyafetleri hakkında konuşmayı bırakamadı. Eski bir süpermodel olan Melania Trump'ın oğlu olarak Barron'ın bir moda ikonu olma yolunda ilerlemesi adeta kaçınılmaz. Melanie'nin stil konusunda keskin bir gözü var ve oğlunun her zaman etkileyici giyinmesini sağladı. Barron'ın moda serüveni erken yaşlarda başladı. İlk önemli kamu önüne çıkışı Ocak iki bin on yedide babasının başkanlık yemin töreninde gerçekleşti. Henüz on yaşındayken Barron, beyaz gömlek ve lacivert ipek kravatla tamamladığı koyu mavi takım elbiseyle dikkat çekti. Kusursuzca taranmış saçları ve özenli görünümü resmi kıyafet tercihini ortaya koyarak gelecekteki moda seçimlerinin yönünü belirledi. Babasının başkanlığı süresince Barron sık sık resmi etkinliklerde görüldü ve sürekli olarak ailenin lüks yaşam tarzını yansıtan yüksek kaliteli kıyafetler giydi. İster devlet yemeklerine katılsın, ister resmi gezilerde ebeveynlerine eşlik etsin, Barron'ın gardırop seçimleri her zaman zarif bir görünüm sergiledi. Özel dikim takım elbiseler ve şık gömlekler gibi klasik, zamansız parçaları tercih etmesi, olgun stil anlayışını daha da vurguluyordu. Barron'ın en dikkat çeken kıyafetlerinden biri iki bin on sekizde Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron onuruna Beyaz Saray'da verilen devlet yemeğinde giydiği on bin dolarlık siyah takım elbiseydi. Barron'ın gardırobu açıkça lüks ve seçkin markaların bir karışımı olup sıklıkla Ralph Lauren ve Brooks Brothers gibi tasarımcıların takım elbise ve kravatlarını tercih ettiği bildirildi. Barron'ın moda anlayışı sadece resmi kıyafetlerle sınırlı değil, daha rahat giyimle de tarzını konuşturmayı başarıyor. Tatillerde ve daha gündelik etkinliklerde pamuklu tişörtler, şortlar ve rahat spor ayakkabılar giyerken görüldü.
Bu kıyafetlerin gündelik doğasına rağmen kendine özgü tarzını yansıtmak için özenle seçilmişlerdi. Unutulmaz gündelik görünümlerinden biri iki bin on dokuzdaki bir aile tatili sırasındaydı. Trump ailesi Florida'daki Mar-a-Lago tesisinden dönerken Barron, Air Force One'dan haki pantolon, beyaz polo, parlak kırmızı ceket ve bej New Balance ayakkabılarla indi. Canlı kırmızı ceketi, ebeveynlerinin daha nötr tonlarına tezat oluşturarak Barron'ın gardırobuna renk katmaktan çekinmediğini gösterdi. Barron'ın moda gelişimi ailesinin yaşam tarzından da etkilendi. Kamuoyu önünde büyüyen Barron, küçük yaşlardan itibaren yüksek modayla iç içeydi. Annesi Melanie, Barron'ın hep tasarımcı kıyafetler giymesini sağladı ve genellikle kendi zarif tarzıyla uyumlu seçimler yaptı. Bu etki, Barron'ın ailesinin konumunu ve zenginliğini yansıtan kaliteli, iyi dikilmiş parçaları tercih etmesinde açıkça görülüyor. Barron büyüdükçe moda tercihleri de gelişmeye devam etti. Ağustos iki bin yirmide on dört yaşındayken bin dokuz yüz ellilerin esintisini taşıyan bir kıyafetle görenleri etkiledi. Air Force One'dan inerken Barron, siyah kot pantolon ve siyah deri ayakkabılarla tamamladığı lüks marka Moncler'in kırmızı, beyaz ve mavi detaylı bomber ceketiyle adeta bir manken gibiydi. Bu şık kombin, Barron'ın aksesuar kullanma ve kıyafetleriyle kendini ifade etme yeteneğini gözler önüne serdi. Aksesuarlardan söz açılmışken Barron Trump'ın lüks saatlere ilgisi var. Rolex Submariner gibi değerli bir saat takarken görüldü. Sıradan bir saatten bahsetmiyoruz. Bu saat ucuz değil. Fiyatı on bin dolardan başlıyor ama soyadınız Trump'sa görünüşünüze özen göstermeniz kaçınılmaz değil mi? Barron'ın lüks saat koleksiyonu gerçekten etkileyici. Bileğinde Audemars Piguet Royal Oak saati de görüldü. Bu şık ve sportif saat yirmi bin dolar ve üzeri gibi ciddi bir fiyat etiketine sahip. Barron'ın fiyatı otuz bin dolardan başlayan ve modeline göre önemli ölçüde değişen Patek Philippe Nautilus'u da taktığı biliniyor. Göz alıcı gardırobuyla Barron'ın moda dünyasındaki potansiyel geleceği hakkındaki tahminler yersiz değil. Uzun boyu, yakışıklılığı ve aile bağlantılarıyla Barron, müstakbel bir moda ikonunun tüm özelliklerini taşıyor ancak annesinin izinden gidip moda alanında bir kariyer seçip seçmeyeceğini zaman gösterecek. Şimdilik kusursuz tarzıyla etkilemeye devam ediyor ve hayattaki güzel şeylerden keyif alan sade bir genç olarak yaşıyor. Barron, Trump'ın kamuoyu önündeki görünümleri her zaman büyük ilgi çekmiştir. Başkanın en küçük oğlu olarak çeşitli etkinliklerdeki varlığı genellikle medyanın dikkatini çeker ve kamuoyunda merak uyandırır. Son önemli görünümlerinden biri, iki bin yirmi dört Paskalya'sında babası Donald Trump'a ait lüks bir tatil tesisi olan Mar-a-Lago kulübünde gerçekleşti. Bu etkinlikte diğerleri gibi Barron'ın sürdürdüğü zengin yaşam tarzını gözler önüne serdi ve kamuoyunun ona olan ilgisinin devam ettiğini gösterdi.
Bu etkinlik sadece Barron'ın lüks yaşamını vurgulamakla kalmadı. Aynı zamanda sosyetenin üst tabakasındaki etkileşimlerine de nadir bir bakış sundu. Bu anlar Barron'ın hayatını tanımlayan ayrıcalık ve normalliğin benzersiz karışımını sergileyerek halkı büyülemeye devam ediyor. Mar-a-Lago'daki Paskalya yemeği, üst düzey konukların ve Trump ailesinin üyelerinin katıldığı görkemli bir etkinlikti. Uzun boyu ve babasına benzerliğiyle dikkatleri üzerine çeken Barron, etkinlikte göze çarpan bir figürdü. Medyada sıkça konuşulan uzun boyu, Barron'ın dikkat çekiciliğine katkıda bulunuyor ve onu herhangi bir kalabalıkta kolayca tanınabilir kılıyor. Kusursuzca dikilmiş siyah bir takım elbise ve sarı kravat giyen Barron, Trump ailesinin yüksek standartlarını yansıtan zarif ve şık bir görünüm sergiledi. Gösterişli ortamları ve özel üyelikleriyle tanınan Mar-a-Lago, Paskalya kutlaması için mükemmel bir mekandı. Geniş arazisi, lüks imkanları ve gösterişli dekorasyonuyla tesis, Trump ailesinin zenginliğinin ve statüsünün bir sembolü. Barron'ın böyle bir etkinlikte bulunması, onun toplumun seçkin çevrelerindeki yerini ve sürdürdüğü lüks yaşam tarzını vurguluyor. Etkinlik medyada geniş yankı buldu ve çok sayıda basın kuruluşu Barron ve ailesinin kutlamaların tadını çıkarırken görüntülerini kaydetti. Çeşitli video ve fotoğraflar Barron'ı Paskalya kutlamasının farklı anlarında gösterdi. Her durumda anne ve babasına yakın dururken görüldü. Bir videoda annesinin yanında ve bazı misafirlerle otururken görülüyor. Yemeğin servis edilmesini beklerken Trump da onun yanında durarak bazı konuklarla sohbet ederken görüntülendi. Barron yıllar içinde hayatının ve kişiliğinin farklı yönlerini yansıtan birkaç önemli kamuoyu önüne çıktığı için bu Paskalya görünümü tek başına bir olay değil. Barron'ı ulusal sahneye taşıyan ve Trump ailesi içindeki rolünü vurgulayan bu görünümler önemliydi. Gösterişli partilerin ve kusursuz takım elbiselerinin ötesinde Barron Trump bir spor tutkunudur. Özellikle de futbol. Arsenal Futbol Kulübü'nün hayranı olan Barron, iki bin on yedide Beyaz Saray'ın bahçesinde Arsenal forması giyerken görülmüştü. Ayrıca D C United'ın on iki yaş altı takımında ve Arlington Futbol Derneği'nin on dört yaş altı takımında oynamıştır. Bu arada babası Donald Trump, Barron'ın gelişen futbol kariyerini desteklemek için dikkat çekici girişimlerde bulundu. FIFA başkanına Barron'dan övgüyle bahsettiği ve hatta onu futbol yıldızlarıyla tanıştırdığı bildirildi. Bu, Trump'ın gururlu bir baba olduğunu ve Barron'ın sevdiği sporda başarılı olmasına yardımcı olmak istediğini açıkça gösteriyor. A B D başkanının oğlu Barron Trump olduğunuzda futbol sevginiz sıradan bir hobi olmaktan çıkıyor. Babanızın size doğrudan Vladimir Putin'den FIFA Dünya Kupası hediyeleri getirmesi, Wayne Rooney gibi ünlü futbolcularla özel buluşmalar ayarlaması ve basın toplantılarında spor kariyerinizden bahsetmesi gibi ayrıcalıklar kazanıyorsunuz. Bu özel avantajlar ve kamuoyu karşısına seyrek çıkışları Barron'ı toplumun ilgi odağı haline getirdi. Büyüdükçe yetişkinliğe geçişi medya ve kamuoyu için önemli bir odak noktası oldu. Mart iki bin yirmi dörtte on sekiz yaşına basması sadece kendisi için değil, dünya tarafından algılanma şekli için de bir dönüm noktasıydı. En küçük Trump artık sadece ünlü ebeveynlerinin gölgesindeki bir çocuk değil, kendi ışığına adım atan bir genç yetişkin oldu.
Eski bir N B C yöneticisi kısa süre önce artık yetişkin olan Barron'ın kamuoyu eleştirilerine karşı korumasız olduğunu ileri sürdü. Bu açıklama internette yorumların artmasına yol açtı ve birçok kişi Barron'ın artık eleştiri ve hatta alayla karşı karşıya kalabileceğini savundu. Barron'ın on sekiz yaş gününü izleyen en önemli gelişmelerden biri Cumhuriyetçi Ulusal Kongre'ye Florida delegesi olarak katılmasıydı. Bu hamle onu babasının etkin olduğu siyaset arenasına daha da yakınlaştırdı. Artan incelemelere rağmen Barron, politik ortamda kendine yer açmaya hazır göründüğü için ilgiden pek rahatsız görünmüyordu. Başkan bir keresinde Barron'ın siyaseti sevdiğini ve kendisine sık sık tavsiyelerde bulunduğunu söylemişti. Siyasete olan bu ilgisi Barron'ın gelecekte babasının izinden giderek siyaset sahnesinde rol alabileceğinin işareti olabilir. Öte yandan şaşırtıcı bir şekilde Cumhuriyetçi Başkan adaylığı kampanyasında babasının delege olarak destekleme fırsatını önceki taahhütleri nedeniyle reddetti. Bu beklenmedik geri çekilme, Barron'ın West Palm Beach, Florida'daki Oxbridge Akademisi'nden mezun olmasından hemen önce gerçekleşti. Yetişkinliğe adım atarken alıştığı lüks yaşam tarzı şüphesiz devam edecek. Tasarımcı kıyafetlerden lüks konutlara kadar Barron'ın hayatı, Trump ailesinin zenginliğinin ve ayrıcalığının somut bir örneği. Ancak bu lüksün beraberinde getirdiği kaçınılmaz kamuoyu ilgisi artık yetişkin olduğu için daha da yoğunlaşmış durumda. Barron Trump ve lüks yaşam tarzı hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bunun gibi daha fazla içerik için şu anda ekranınızda çıkan videolardan birine tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.